Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul düşeni indirdiğimiz trendin üzerinde devam etti. Açılış pozitifti, satış geldi. Saat 2-3 gibi tekrar bir alış geldi. Ondan sonra akşam üzeri yeniden satışlar geldi. Peki Borsa İstanbul'da neler oluyor arkadaşlar? Anlayabildiğimiz kadarıyla aslında Davos Ekonomik Forumu vardı, zirvesi vardı. Türkiye Davos Ekonomik Zirvesi'ne katılmadı. Sanırım özel şirketler katıldı ancak resmi yetkili düzeyinde katılım olmadı. Maliye Bakanlığı ve Merkez Başkanlığı düzeyinde katılım olmadı arkadaşlar. Bence aslında Davos Ekonomik Forumu'na katılmaları gerekiyordu. Çünkü Davos'ta önemli işler konuşuldu, önemli şeyler oldu. Şimdi Davos'ta en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, İYAVR teknoloji Türkiye'de termal enerji olarak müthiş bir potansiyel olduğu söyleniyor. Şimdi benim aslında lisansım jeoloji mühendisi olduğundan dolayı 96 ODTÜ mezunuyum. Termal enerjiyi biliyorum. Aslında termal enerji ciddi potansiyel Türkiye'de. Mesela İzlanda termal enerjiyle bütün İzlanda'yı, neredeyse kutup soğuğunda olan bir ülkeyi ısıtıyor. Tabii İzlanda ile Türkiye mukayese edilemez, mümkün değil. Ancak bizdeki termal kaynaklar çok ciddi potansiyel barındırıyor arkadaşlar. Özellikle Kızılcahamam'da, Haymana'da, işte Haymana Platosu'nda, yani hareketli bir düzlem ve tabaka üzerinde olduğumuzdan dolayı aslında termal enerjiye yeterli ilgi ve alaka gösterilse Türkiye'nin bence doğal gazıdır. Ancak bu işleri tabii ki siyasi otoriteler yapıyor. İşte bu İYAVAR teknoloji arkadaşlar Türkiye'de özellikle bu termal, jeotermal bakımından müthiş bir potansiyel olduğunu söylüyor. Peki arkadaşlar bugün JP Morgan ne dedi? JP Morgan Türkiye'de bizler dedi yapılan toplantılarda, yani Maliye Bakanlığı'nın ve Merkez Bankası'nın yapmış olduğu toplantılarda 2024 yılında bir dezenflasyon süreci başlayabilir dendi. Bu güzel bir şey. Yani dezenflasyonu sürecin başlayabileceğini büyük bir yatırım bankasının, JP Morgan gibi bir bankanın kanaat getirmesi çok iyi bir şey. Bu güzel bir şey. Genelde daha önceki videolarda 2024'te işte çok fazla dezenflasyonu süreç Türkiye'de olmayacak. Enflasyonda geri çekilme olabilir ancak dezenflasyonu süreç olmayabilir.
Veya Fed'in faiz indirimiyle beraber işte çok fazla da pozitif olmasın yatırımcılar. Fed bu sene faizi en fazla bir ya da iki defa indirebilir. Seri indirmeler olmayabilir şeklinde yorumlar geliyordu. Bence bugünkü yorumlar borsada iyiydi. Peki pala bugün ne yaptı? Dediğim gibi o düşen üzerinde biraz tırmandırdı, tekrar indirdi, tekrar tırmandırdı, tekrar getirdi. Şöyle baktığımızda borsada bence World Economic Forum'daki havadisler Türkiye için pozitifti. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 8116'ya kadar geldik. 8032'ye kadar geldik en son, ancak şöyle bakalım bir daha uzaktan bakalım. Karanlık odadan çıkmış olmamız lazım. 16 geçiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımda değerli arkadaşlar 8016 ile kapattığımızı görüyorum. Gene yukarılardayız. İyiyiz. Yani borsada yine bakarız teknik sinyallerde şeydeyiz, al sinyallerindeyiz. Şimdi önemli olan bugünkü World Economic Forum'dan ve Uluslararası JP Morgan gibi yatırım bankasından dezenflasyonist sürecin başlayacağına ikna olduk demesi çok önemli bir şey. Ve Ekonomik Forum'dan Türkiye'nin potansiyeliyle ilgili güzel şirketlerle ilgili iyi haberler geliyor. Şimdi Türkiye'nin en önemli unsuru nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin en önemli unsuru jeopolitik konumudur. Bu jeopolitik konumunu asla siyasilerin geri adıma atmaması lazım. Yani sizin kuzeyinizde savaş var, doğunuzda savaş var, güneyinizde savaş var ve siz aklı selim, mantıklı ve barışçıl politikalar izlediğiniz zaman inanın bölgenin İsviçre'si olur Türkiye. Hani şimdi çok fazla siyasete girmek istemiyorum. İşte AK Partililer var, CHP'liler var, İYİ Partililer var, bilmem ne var, ıvır var, zırt var. Sonuçta biz devletçiyiz. Biz devletçiyiz. Biz devletimizin yanındayız. İster İYİ Parti olsun, ister CHP olsun, ister AK Parti olsun. Devletimizin iyi konumlara gelmesini isteriz. Şimdi burayı, Türkiye'yi bölgenin bir İsviçre'si haline getirebilmeniz için sizin burada aklı selim, mantıklı ve sükunet içerisinde hareket etmeniz lazım. Yani tıpkı Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, barış, dünyada sulh demeniz lazım. Yani barış politikası izlediğiniz zaman, mantıklı işler yaptığınız zaman değerli arkadaşlar, bütün dünya sermayesini Türkiye'ye akıtabilirsiniz. Mesela havacılıkta da öyle. Rusya Ukrayna'dan geçmiyor uçaklar. Suriye, Irak, İran'dan, İsrail'den geçmiyorlar. Türkiye'yi bir koridor olarak kullanıyorlar. İşte Güneydoğu Asya'yı Avrupa'ya, Avrupa'yı Güneydoğu Asya'yı, Orta Doğu'yu Avrupa'ya, Avrupa'yı Orta Doğu'yu Türkiye üzerinden, havacılık koridoru üzerinden bağlanıyor. Bunları her konuda yapabiliriz. Karacılıkta da yaparız, denizcilikte de yaparız, her konuda yapılabilir. Ve Türkiye'nin bu potansiyeline dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi Türkiye mesela İstanbul'u ele alın.
Şöyle bir karışınızı alın, bir karış şöyle bir daire çizin arkadaşlar İstanbul üzerinden. Dünya nüfusunun %80'ine ulaşabiliyorsunuz. Yani ister kuzeyde, ister güneyde, ister batıda, <laughs> ister doğuda. İşte o yüzden diyorum ya, yani dünya tek bir ülke olsaydı İstanbul bence başkent olurdu. Yani gerçekten 4 saatlik bir uçuş mesafesiyle dünya nüfusunun %70'ine ulaşıyor bilmek müthiş bir ticari potansiyel demek. Siz bir Yeni Zelanda değilsiniz. Siz bir Güney Afrika falan değilsiniz. Siz bir dünyanın öbür ucundaki Şili değilsiniz. Siz dünyanın göbeğinin ortasında Türkiye'siniz. Potansiyel çok fazla var. Davos'ta bunlar konuşuluyor. Bunlar söyleniyor. Gerçekten İngiltere'den, Almanya'dan çok daha iyi bir konumdayız. Yani eğer jeopolitik konum bir gayrimenkul olsaydı, bakın Türkiye tam kavşakların üzerinde en kıymetli yerde bir apartman olurdu. O yüzden bu potansiyeli iyi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bir grafiklere bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi bizim aslında şu düşenimiz de arkadaşlar. Şimdi normalde bu düşeni kırdığımız zaman bunun böyle bir yükselmesi gerekiyor. Şöyle bir 8200 lira, 8150 lira gelmesi gerekiyor. Ancak yükselmedi. Pala yükseltmedi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gerçekten bu çizginin üzerine dın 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 böyle bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Ya çizginin <laughs> altına da inmiyoruz. Böyle dalga geçer gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bizim de yani bir dalga geçer gibi geliyor, buradan destek alıyor, yukarıya gidiyor, tekrar çizgiye vuruyor, çizginin altına da inmiyor. Çizginin altına iğneler atıyor, tekrar yukarı çıkıyor, tekrar, yani yol haritamız güzel çalışıyor. İşte bugünkü açılış çok güzel bir açılıştı. Sonra satış geldi, tekrar yükseldi ve akşam üzeri tekrar bir satış geldi. Bence şu an 7982'leri geçmediğimiz sürece bence Borsa İstanbul'da herhangi bir sorun yok. Zaten hareketli ortalamanın da üzerindeyiz arkadaşlar. Şuradan da baktığımızda hala al sinyali devam ediyor. Bence Borsa İstanbul'da şu an bir sıkıntı yok. Bir de en önemli güzel gelişmelerden bir tanesi arkadaşlar. Hani diyorduk ya 3 tane büyük fon var. Vanguard, BlackRock ve PIMCO. Yani 3. büyük fon, dünyadaki 3. büyük fon PIMCO var dedik. İşte o PIMCO arkadaşlar ben Türkiye'deki tahvillerle ilgileniyorum dedi. Yani Türkiye'deki tahviller, yani eğer bir sonraki politika faizi toplantısında, para politikası toplantısında 250 baz puanda faiz artırılır ve %45'e gelirse PIMCO'nun dikkatini çekeriz arkadaşlar. PIMCO büyük bir fon. PIMCO'nun yönettiği varlık 2 trilyon doların üzerinde ve Türkiye tahvilleriyle ilgileniyorum demesi önemli bir olay, önemli bir şey. Yani size dolarları getirir, o kağıt parçalarının tahvillerini alır. Siz de belli bir süre kazanırsınız. Bu süre içerisinde iyi ekonomik politikalar izlemeniz gerekiyor. Zaten önce öyle olur. Önce tahvillere gelirler. Tahvillerden sonra ekonomi düzeldiğini görürlerse borsaya gelirler. Bu da güzel bir gelişme. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar, bol kazançlar dilerim.